Kaç yaşındasınız?
Yani en verimli yaştayım şu an.
Onu mu hesaplayalım? Kaç yaşındasınız? Kaç doğumlusunuz?
3 yanına bir tane 8 koyarsan iyi.
3'ün yanına 8.
38.
Bulduk kaybetmezsek. 38 yaşındasın.
Anlamadım. Hı.
Hangi ay doğmuşsun?
Sonunda doğdum.
Sonunda doğdun.
Şubat.
Hangi ülke?
Hı?
Hangi ülke? Almanya, Avusturya.
Amerika.
Amerika ile sosyal güvenlik anlaşmamız yok bizim ama Türkiye'den emeklilik şartlarını yerine getirme hakkına sahibiz.
Hı.
Var mı Türkiye'de çalışmanız?
Var.
Ne zaman döndünüz? Döndünüz mü, gidip geliyor musunuz?
Gidip geliyorum.
Var mı Amerika'da çalışma?
Var.
Ne kadar süre?
10 yıl.
10 yıl. Hangi yıllar?
84-76. Şimdi ben Amerika'da söylemesi ayıptır. Orada ben çok böyle ben kendimi açtım biliyor musun?
Belli belli.
Yani bayağı kendimi açtım. Amerika'ya sığmayınca oradan Avusturya'ya geçtim. Baktım orada da kendimi açtım. Yani fazlayım o ülkelere biliyor musun? Ondan sonra İngiltere'ye geçtim. Kapıdan dön yani. Hiç şey yapma yani, hiç durma yani. Baktım yani hiç denememe gerek yok kendime. Açmışım zaten ya. Oradan bir mantı yaptım. Almanya'dan. Taş. Ondan sonra parası da taş.
Oh.
Ondan sonra Almanya'ya yerleştik. Ben şimdi o taşı değiştirdim. Başka bir taş aldım. Şeyden, Türkiye'den. Yerli. Burada. O daha taş. Şimdi o taş orada kalınca bu taş bu tarafa geçti.
İyi de üstad, ben şu an emeklilik hesabını yapıyorum.
Anladım. Hayır ben şimdi bu taş olunca bu taş daha ağır geldi öbür taştan ama lokum. Canavar, canavar. Yani
Üstad, baban kaç yaşında?
61.
61 yaşında. Babanın yurt dışı var değil mi? Sen onunla beraber gittin Amerika'ya.
Yok, babam beni orada yaptı, o geldi.
Ha geldi, döndü. Baban Türkiye'den emekli mi?
O burada başka bir taş buldu. Oradaki taştan daha çıktı bu taş. Buraya geldi, ben orada kaldım. Ben de o taşı buldum. Sonra o taşı bırakınca bu taşı geldim. Bu taş lokum.
İsminiz nedir?
Orada Amerika'da David diyorlar, İngiltere'de Mike, Almanya'da George, Türkiye'de Mahmut.
<laughs> Mahmut.
Hı.
Mahmut Bey. Şimdi ben 15 yıldır bu işin içindeyim.
Hı.
15 yıldır. Biz de az çok insan sarrafıyız. Ama sende para çok. Emekliliği ne yapacaksın sen Türkiye'de emekli? Para çok sende.
Şimdi bu taş beni eğer bırakırsa ben orta don gibi kalırım.
He? Niye don gibi kalıyorsun?
Para karıda.
Karnın parasıyla emekli olacaksın.
Ee?
Sen Türk olduğuna emin misin? Karnın parasını yiyorsun diyorsun. Nasıl baban seni nasıl yetiştirmiş?
Bu beni yetiştirmedi ki. Beni orada yaptı, o taşı bulunca öbür taşın peşine gitti.
Pek bir rahatsın maşallah.
Ayakkabılar mı? Bunlar İngiltere'den geldi, doğum gününde geldi.
Yok yok, pantolonu sordum ben, ayakkabı sormadım.
Bu Almanya'daki taştan kalma. O bana doğum gününde almıştı.
Burası babanın yeri mi böyle ayaklarını uzatıyorsun?
Ya Türkiye'de böyle şey ayıp mı?
Ayıp tabii.
Niye?
Bilmiyorum. Benim burada ayıp.
Ya bu rahatlık ama senin ofisten biz rahat olacaktık.
Gel kızım gel.
Neren çay bu?
Ankara'nın?
Ankara'da çay yetişiyor mu?
Ankara'da paket çay.
Hı.
Amerikan çayı bulamadık, kusura bakmayın. Ama Nescafe'miz var bak. Sen oralara gitmişsindir.
İçerisinde Nescafe ikram edebilirim veya Türk kahvesi.
Yok, yok. Şey var mı? Avusturya Çiçan kahvesi var mı?
Yok, hayır.
Japon? Yok, o da şey, hiçbir şey yok.
Afiyet olsun.
Şu lakaytlığa bakar mısın? Sen emekli olsan ne olur, olmasan ne olur?
Benim anlamadığım, siz benim niye bu duruşuma takıldınız ki? Gayet seksi ve yakışıklı bir adamım yani.
O benim problemim değil ki senin seksiliğin. Hayır, bana mı asılıyorsun?
Anlamadım yani. Tamam, fiziğimi mi beğendiniz? Anlamadım ben ne bu?
Hayır, o şekil oturuş yakışıyor mu?
Ne var bunda? Hazırla mı geçeyim ben karşınızda?
Emeklilik hesabını yaptıracaksan şu ayağını bir indir oradan. Ondan sonra konuşalım. Yoksa kakar atarım seni buradan.
Şimdi burada mı ineceğim?
Yok, yarısını bırak. Yarısı askıda kalsın.
Evet, dinliyoruz sizi.
Sen şaka mı yapıyorsun abi? Şu ayağını bir indirir misin? Kurban olayım.
Ha, bununla indireceğiz.
Otur. Çattık ya.
Değil mi?
Tekrar bir daha hesabını yapalım. Sana yardımcı olalım.
Akşamları geziyor musun Ankara'da? Nasıl bir hayat burada var mı? Taş var mı?
Benim işim olmaz gece gezmesiyle.
Ya gelirken bir taş gördüm burada ki canavar canavar.
Dikkat et de kafana vurmasın ha. Bura Ankara. Ankara'da kafana vuruverir el alemin adamı.
Ya güzel bir bayan gördüm. Ne var bunda?
E tamam, ben bilmem. Onun bir sahibi vardır.
Ya bir şey demedi canım. Allah sahibine bağışlasın.
Ne isterim biliyor musun? Şöyle boş vaktimde seni saatlerce dinlemek isterim. Ama benim o kadar boş vaktim yok.
Ya tamam işte benim de yok. Ben emekli ne yapıyorsun işte? Bir emekli gideyim de.
Türkiye'de çalışman yok değil mi?
Hı? Şey, yeni başlayacağız. O benim taşın burada fabrikası var. Benim avradım. O fabrikada çalışabilirim. Ha, ayak mı? Nasıl gidiyorum?
Sabır. Kardeş senin bir sahibin var mı ya?
Nasıl sahibim var? Ben şey miyim ya? Sokakta başıboş bir şey, kediye köpeğe mi dedim ben? Sahibim var mı?
Ne bileyim abi, akıllı bir adam getir bana. Ben seni emekli edemem kardeş.
Ya emeklilik akıllan mı oluyor abi?
Tabii akıllı oluyor.
Sen para almıyor musun ya?
Ben de psikolojik savaş mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım ki.
Ya babacığım bak çok ciddi söylüyorum.
Bak şuraya girdin.
Hı.
Ayaklarını uzattın. Ağzında sakız. Gayet lakayt bir durumdasın.
Ya tamam buraya girelim ne yapması lazım? Şöyle mi durmam lazım?
Hayır abi, rahat otur ama bokunu çıkartma.
Ya dur bakalım konuşuyorsun sen ya.
Ayaklarını uzatıyorsun. Karşındaki adamı adam yerine koymuyorsun. Sen ömründe hiç dayak yedin mi?
Allah Allah.
Çok merak ediyorum. Hiç dayak yedin mi sen ömründe?
Arkadaş kafayı yiyeceğim ya. Taktı bana adam ya. Ya sen sabah yengeyle mi kavga ettin? Ya aha. Ha. Ekber emekli sabah.
Çok şükür.
Ekber emekli.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çapkınlığın var mı?
Ne işim olur benim çapkınlıkla?
Hadi canım.
Ya neyse. İşine bak. 78 doğumlusun. 10 yıl çalışmam vardı orada.
Var mı öyle elinde taşlar var mı böyle senin taşlar falan?
Ben seni gebertirim. Sen ne diyorsun lan?
Abi değil benim var.
Pezevenk miyim lan ben burada? Nasıl konuşuyorsun sen?
Tövbe estağfurullah arkadaş arkadaş. Niye kötü anlıyorsun?
Sikerim arkadaşını bak.
Son defa söyleyeceğim.
Çok kaba oldunuz yalnız. Burada böyle sabahları da alemler akacak yerler var mı?
Ya sen emekli olma, sen 60'ı göremezsin kardeş. Eğer Türkiye'de yaşayacaksan sen 60'ı göremezsin. Göstermezler sana 60'ı. Sen nerelisin abi?
Kenya doğumluyum.
Kenya doğumlu musun?
Ha.
Baban nereli?
Nijerya.
Nijeryalısın. Baban Nijeryalı. Sen şu kimliğini ver bakayım bana bir.
Ehliyet.
Nerede Kenya yazıyor?
Aşağıda onda yazmaz, o benim orijinal kimliğim.
Sen Türkçü. Trabzon yazıyor.
<laughs> Abi kıskanma diye ben söylemek istemedim Trabzon olduğumu.
Bak.
Beceremedin işte, ben gidiyorum, ben ne yapayım abi? Ben sana bütün koçlara söyledim, sen beceremedin. Yine daha bir uzman benim, olmazsa profesör.
Allah sabır versin sana. Senin karşına çıkacak adama Allah sabır versin. Ne yapıyorsun?
Pantolon oturmadı dur ya.
La altta adam var lan.
Otur, pantolon oturmadı abi. Bir şey diyor musun?
Siktir git, ne diyeceğim?
Anlamadım.
Git. Seninle mi uğraşacağım ben? Çık. Çık şuradan. Çık. Çık la.
Görüşürüz. Bebeğim hadi bay.
La, la top musun sen oğlum?
Tövbe estağfurullah, öpüldüm hani, öpüldün abiciğim hadi bay.
La top oğlum, dokunma la.
Görüşürüz söz.
Gel. Gel. Kızım.
O şey vardı ya.
Hala ağzında sakız var la.
Abi bir saniye bir şey.
Oğlum sen manyak mısın? Bela mı arıyorsun?
Ya özür dilerim, hayır. O vekalet olayını ben nerede halledeceğim?
La git abi, ben seni emekli etme. Çık şuradan ya. Şuradan çıkar mısın? La, la al lan şunu.
O, yapmayacak mısın? Ya korumalarım mı var sanki al şunu falan diyorsun.
La git.
Sen emniyet müdürü gibi hava atıyorsun ya.
La al, çık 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 şuradan la, çık ya.
Ben bir şey diyeceğim.
Çık ya. Çık.
Yapmayacaksın sen ben işi.
Kızım niye aldınız bunu içeri? Komik mi kızım?
Bir gelsene kızlar ya.
Kızım.
Bir yakından baksana abi. Tanıdık geldi mi hiç?
Biz sana bir şaka yaptık. Ekibimle çalışanlarla anlaştık, biz sana bir kamera şakası yaptık. Mustafa Karadeniz'e ben. Bir el salla, daha sonra konuşacağız. Çok geçiyorsun.
Ne diyeyim arkadaşlar? Yani ben kendime uzman diyorum, ben düştüğüm hale bakın.
Sen kendi dalında uzmansın. Şakada da ben uzmanım.